Biliyorsunuz İktidar Partisi AK Parti burada il kongresini yaptı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı Kahramanmaraş'ta ağırladılar. Sayın Cumhurbaşkanı geldi, burada kendisine verilen, eline tutuşturulan notlardan ve bilgilerden yola çıkarak bazı şeyler açıkladı. Ama üzülerek ifade edeyim ki Sayın Cumhurbaşkanı bir araştırsın. Bu kendine verilen bilgilerin, bu notların birçoğu yanlış. Sayın Cumhurbaşkanı'na yanlış bilgi veriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradaki bazı idareciler ve yöneticiler, bunu söylemek istemiyorum ama dilim varmıyor ama yalan söylüyorlar. Niye yalan söylüyorlar? Ben hemen açıklayayım. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı Maraş'a ikinci üniversiteyi kurduk dedi. Allah rızası için ikinci üniversiteyi birisi bana çıkıp gösterebilir mi? Adı olan, kendi olmayan, binası olmayan, öğrencisi olmayan, yeri yurdu olmayan bir üniversite. Hangi ikinci üniversite? İkinci üniversitenin adı var, kendi yok, binası yok, kadrosu yok. Olan Sütçü İmam Üniversitesi açıklanan ilk elli üniversiteler arasında yok. Yani biz birincisinin kalitesini yükseltmemiz dururken, birincisiyle ilgili olumlu şeyler yapmamız gerekirken Sayın Cumhurbaşkanı ikincisini de açtık dedi ama üzülerek görüyorum ki ikinci üniversite sanal bir üniversite. Yine Sayın Cumhurbaşkanı Kahramanmaraş'la ilgili binlerce dersliğin yapıldığını söyledi. Sayın Erdoğan, buradan size seslenmek istiyorum. A K P Genel Başkanlığı'nı bir kenara bırakıp eğer bir Cumhurbaşkanı gibi bizi dinlerseniz, Kahramanmaraşlı bir vatandaşı dinlerseniz, bizim feryadımıza kulak verirseniz ne kadar güzel olacak. Binlerce dersliğin yapılması hiçbir şey değiştirmedi. Kahramanmaraş hala eğitimdeki sıralamada seksen bir il arasında altmışıncı sıralarda. Biz eğitimde kalite istiyoruz. Biz eğitimde başarı istiyoruz. Çocuklarımız daha başarılı olsun istiyoruz. Binlerce dersliğin yapılması bize hiçbir şey katmıyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanı yine ifade etti duble yolların yapıldığı ile ilgili. Sayın Cumhurbaşkanı, size yanlış bilgi aktarıyorlar. Bakın bu memlekette hala Andırı'nın duble yolu yapılmamıştır. Elbistan'ın, Afşin'in, Ekinözü'nün, Nurhak'ın, Çağlayancerit'in duble yolları yapılmamıştır. Hala buralarda yol problemi devam etmektedir. Ve yine size verilen bilgilerde siz diyorsunuz ki Kahramanmaraş'taki içme suyu ile ilgili şebekeler yenilendi. Maraş'ın en yakınındaki beldelerde dahi içme suyu problemi var. Bugün Önsen'de, Fatmalı'da, Beşen'de, Bertiz'de, Orçan bölgesinde ve e, Diğer ilçelerimizin farklı mecralarında ciddi anlamda içme suyu problemi yaşıyoruz. Yıl iki bin yirmi en fazla su kaynağı olan Kahramanmaraş'ta maalesef ama maalesef içme suyu problemi yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı yine Maraş mitinginde ifade etti Göksun yolunun bittiği ile ilgili. Ama Göksun yolu bitmedi. Göksun'daki tünellerin çıkışından Göksun'a kadar olan bölüm hala daha bitmiş değil. Eğer yol bittiyse niye tünelin içerisinde hala biz tek şeritten gidiyoruz? O yol bitmedi. Buraya gelip vatandaşın ağzına bir parmak bal çalıp gidip vatandaşa pembe tablolar çizmek sorunları çözmüyor. Bakın daha önce biz ifade ettik. Kahramanmaraş'a hızlı tren gelmiyor dedik. Ama birileri çıktı bizi yalancılıkla itham etti. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Kahramanmaraş'a geldiğinde Mersin, Adana, Nurdağ, Gaziantep hızlı treninin Kahramanmaraş'la ilgili olan kısmının etüt çalışmaları bitmek üzere. Neymiş? Demek ki hızlı trenin güzergahı Mersin, Adana, Nurdağ, Gaziantep imiş. Neymiş? Demek ki hızlı tren Kahramanmaraş'a gelmiyor imiş. Ve etüt çalışması yapılıp buradan bir hat yapacaklarmış. Buradan yolcuları Nurdağ'a transfer edip Nurdağ'dan hızlı trene bindireceklermiş. Yani bu ya Maraş'a havaalanına da gerek yok kardeşim. Buradan yolcuları bindirelim, otobüslere götürüp Gaziantep Havalimanı'ndan uçağa binip uçsunlar demekle aynı şey demek. Sayın Cumhurbaşkanı kendisi söyledi hızlı trenin Maraş'a gelmediğini. Ve yine o mitingde Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki otuz dokuz farklı branşlarda spor tesisi yaptık dedi. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen sorar mısınız kendi milletvekillerinize, kendi belediye başkanlarınıza, idarecilerinize söz verdikleri halde Kahramanmaraş Stadyumu nerede? otuz dokuz farklı spor tesisi yaptığınızı söylüyorsunuz. Peki niçin merkeze bir stadyum yapmıyorsunuz? İşte vatandaşın gerçekleriyle iktidarın bize anlattığı gerçekler maalesef örtüşmüyor. Biz Kahramanmaraşlar olarak feryat ediyoruz. Biz hizmet almak istiyoruz. Biz yol istiyoruz. Biz insanlarımızın doğal içme suyuna kavuşmasını istiyoruz. Biz bu memlekete hizmet gelsin istiyoruz. Bizim tek amacımız bu. Bu duygu ve düşüncelerle son günlerde artan pandemiden dolayı da sevgili vatandaşlarımıza ne olur lütfen zorunda olmadıkça dışarıya çıkmayın demek istiyorum. Maske, mesafe ve hijyen kuralına mutlaka uymamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık bu konuda da hükümet ipin ucunu kaçırdı. Hükümetin alacağı artık hiçbir doğru düzgün tedbir yok. Aldığı tedbirler de işe yaramıyor.
Ama maalesef yakınlarımızı birer birer kaybetmeye devam ediyoruz. Sevdiklerimizi kaybetmemek için, acı çekmemek için vatandaş olarak biraz fazla bu konuda daha hassas olmamız gerektiğini düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.